İyi akşamlar.
Arkadaşlar merhaba. Kaç tane kuştan kaç tane yumurta alıyoruz? Günlük yumurta stoğumuz ne kadar? Bunları hep beraber konuşalım. Aynı zamanda kaç kuştan kaç tane yumurta aldığımızı da konuşalım bakalım. Ortalama bir sayımız kaç oluyor bizim? Öncelikle kaç tane kuşumuz var?
400 civarı.
Bunlardan 250 tanesi anaç, doğru mu baba?
Evet.
Anaçlardaki günlük yumurta alımın ne kadar? Mesela 250 tane kuştan kaç yumurta alıyorsun?
210, 215 gibi değişiyor.
Günde o zaman 200 yumurta alıyoruz.
200 diyelim yani. Evet.
Peki bu yumurtayı nasıl değerlendiriyorsun?
Yumurtayı damızlık olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. Hem kendi üretimimizde hem de döllü yumurta isteyen arkadaşlara, sizlere de gönderiyoruz yani.
Hı hı. Aynı zamanda yemeklik olarak, döllü yumurta olarak yumurtaları isteyen dostlara teslim ediyoruz. Peki normalde 200 kuştan ortalama kaç yumurta alınır günde?
Ya bu aylara göre değişiyor. Şu anda yaz olduğu için %100'e yakın verim alıyoruz. Tabii ki hayvan sayısı niye o kadar, niye o kadar düşük derseniz, yumurtlayan var, yumurtlayacak var, küçük yavrular var yumurtaya gelmemiş arkadaşlar. Bu kuşların tamamı yumurtaya yetişmiş kuşlar değil. Yavrular da var yani.
Evet. Yavrular da bunun içinde.
Yani biz %100'ü alıyoruz diyebilirim şu ay itibarıyla, 9. ayın sonları gibi.
Aynı zamanda Çin yumurtası da alıyorsun baba.
Evet.
Onları da değerlendiriyorsun.
Çin'i bu sene yetiştiremedik. Mümkün değil.
Bu sene Çin'de sınıfta mı kaldın?
Kendimize sıra gelmedi. Kaldık yani gereken yine de kıt kanaat da olsa birçok insana gönderdik, sahiplettik.
Evet.
Bunlar da Çin'in yumurtaları arkadaşlar. Önce çıkarıp satıyorduk Çin'i. Şimdi satıp çıkarıyoruz. Anlayın yani. Olay o denli.
Alacak arkadaşları sıra var diyoruz. Onlar da duruma göre alıyor. Aynı zamanda kendi makinene yumurta koyuyorsun.
Tabii ki. Yani şu anda planlı, programlı gidiyoruz. Bu sene planımızı tutturduk. Bazı aksaklıklar, eksiklikler de olsa ama %80-90 gibi tutturduk, telafi ettik. O koronanın bize vermiş olduğu sıkıntıları atlattık yani.
Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yumurtaları bu şekilde. Biz
Sağlam, kırılmadan, sallanmadan kendilerine teslimatını sağlıyoruz yani.
Hı hı.
Onu da çözdük. Yumurta kırılacak diye bir endişe yok.
Evet.
Hiçbir müşterimiz de bize diyemez yani. Bazen nadiren bizim gözümüzden kaça da gide yani. Yolda kırılması yok. Mümkün değil. Onu çözdük. Çatlak, küçük, belli olmayan, fark etmediğimiz veya aceleden dolayı o da %1.
Anladım. Durum bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.